Sinekçiler köyündeyiz. Beyda. Yusuf Ali gel bakalım. Yusuf Ali. Şunlar, şunlar ne be ya? Göbek gibi aynı. Allah Allah. Evet. Nasip ayağımıza geldi. Göbekler bak Yusuf Ali. Gördün mü? Evet. Maşallah. Şu bir. Başka. Oo, şu çok güzel bak. Şu iki. Şu üç.
Ben arıyorum.
Şu üç. Şu dört. Şu beş.
Burada da var, buldum. Ya, göbeğe benziyor ya.
Beş. Oğlum, oğlum o ceviz beş. Bak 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 bak. Şu altı.
Ben arıyorum.
Çiğnersin bak, dikkat et. Altı. Evet, daha vardır buralarda. Evet. Şöyle bir ceviz ağacının dibinde. Ha, toplu gel bakalım bunları. Kökünü alma. Ben şuna.
Şuradan mı?
Ha, kökünü kapama. Bastır oraya. Ha. Şunları da al.
Hı.
Evet. Şuna da al.
Ben de.
Şuna da al. Şuna da al. Bak orada bak bir tane bak. Şunu alsa. Bak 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 orada da oralarda da var. İşte o üç tane var orada. Bak gördün mü?
Gördüm.
Şurada. Şurada var iki tane.
Ama göbek yok dedi. Kimse gelmemiş herhalde.
Evet. Nerede var başka?
Cebime koyayım mı?
Şu, şurada var bir tane, onu alalım. Gel. Al şunu al. Gel. Şunu da şuraya koy bakalım. Topladıkları.
Nereye?
Şu ağacın dibini koy.
Bura.
Şöyle şöyle şöyle. Oraya koy. Tamam, koy oraya. Evet. Daha vardır buralarda, bakalım. Şimdi şimdi.